Şimdi de sıra bana gelmiş. Hı? Ben de sulak yerde büyüdüm ama bu kadar diyelim. Şu boya bak. Neyse, sırt sırta veriyoruz yine. Hadi. İyi olur inşallah. Şurada bu kadar kişi varık. Hepimizin ayrı ayrı bir ekmek kapısı var. Çok şükürler olsun Allah'a. Kimimiz meslek sahibisiyiz, kimimiz memuruk, kimimiz makinistik. Kendimize göre. Bu mesleklerin aşağı yukarı çoğunu yaptım ben. Ama başardım, başaramadım. Evvela onu okuyacağım. Okuyayım mu? He? Okuyayım mı? Eh. Okulda okuyamadık ya işte, böyle kıyıda köşede okuyor. Ne yapalım? Hem enerji tasarrufu diyor, hem bu kadar ışık ne oluyor Allah'ım? Duvar iyi ışıklıydı. Vallahi. Allah her kula bir zenaat vermiş. Meğer ki bol nasip kısmet yazıla. Kimine hoş geçim kanaat vermiş, kimine hırs vermiş doymaz az ile. Terki diyar ettim on beş yaşımda, dolaştım bir hayli kendi başımda. Her ne iş tuttuysam felek karşımda, naçar kaldım paylaşılmaz koz ile. Neler?
Torpil yoktu, kimse yardım etmedi. Küçük memur oldum, maaş yetmedi. Ev geçimi hiç de düzgün gitmedi. Cereyanı kestiler, kaldık gazilen. Aman! Neler? Tuhafiyeciliği seçtim, olmadı. Terzi oldum, kestim, biçtim, olmadı. Kumaş mağazası açtım, olmadı. Hep malları güve yedi hazilen. Piyasa durgun. Ne yapalım? Marangozluk el kaptırdı hızara. Tellal oldum, kıtlık geldi pazara. Fırıncı oldum, yangın çıktı kazara. Malım mülküm harap oldu köz ile. Yandık emmoğlu. Cayır cayır. Ne boyalara girdik ya. Kasap oldum, bereketin adı yok. Kimi et yağsız der, kimi budu yok. Aşçı oldum, yemeklerin tadı yok. El alemi suya yaktım tuz ile. Hmm. Su bulabilirsen iç bağlı. Neler? Berber oldum, belediye kapattı. Kahvecilik yaptım, sermayem battı. Meyhaneci oldum, dükkan topattı. İçen kaçtı, hepsi başka poz ile. Olmaz oğlum. Demirci oldum, herkes beni haşladı. Gürültüden şikayete başladı. Çöpçü oldum, mahalleli taşladı. Süpürürken evler doldu toz ile. O da olmadı. Neler?
Şoför oldum, arabayı devirdim. Pilot oldum, uçakları savurdum. Vatman kaptan oldum, dümen çevirdim. Hiçbir gün gitmedi rotam düz ile. Yampırı yumpuru gitti. Müteahhit oldum, tez iflas ettim. Avukat oldum, hep boş dava güttüm. Gazeteci oldum, çok fazla öttüm. Tıktılar mahpise birkaç söz ile. Ya, o da oldu ya. Anayın aşı değil, babayın işi değil. Olduk işte. Doktor oldum, tedaviye geldiler. İlaç verdim, zehirlenip öldüler. Dişçi oldum, suçu benden bildiler. Zayıf giren çıktı şişman yüz ile. Ama neler? Üfürükçü oldum, kendim çıldırdım. Müezzin oldum, cemaati yıldırdım. İmam oldum, yanlış namaz kıldırdım. Müftü el çektirdi işten vaaz ile. Orayı da karıştırdık. Sorma kardeş. Baktım hayırsızım, ortada kaldım. Vazgeçtim sanattan, başka iş buldum. İnşaata girdim, amele oldum. Ta üst kattan yere düştüm hız ile. Kumun üstüne düştük, Allah sakladı da biliyor musun? Velhasılı hiçbir işte gülmedim. Meğer kader böyleymiş bilmedim. Bir de huvardalık yapayım dedim. Yedik malı mülkü karı kız ile. Olmaz oldu.
Şemsi der ki münasip iş bulamadım. Gidip bir baltaya sap olamadım. Bağlamadan başka saz çalamadım. Akıbet nafaka çıktı saz ile.